Birleştirme konusundan inner join, right join yapacağız birlikte. Burada sizler için sorular hazırladık. Sorularımız şu şekilde. Öğrenci kitap ödünç tablomuz var. Bu ödünç tablosuna göre kitap ödünç alan veya almayan öğrencilerin adını ve soyadını ve kütüphaneden ödünç alınan veya alınmayan kitapların adını birlikte listeleyen inner join, right join sorgusunu yazınız diyor. Bir tane ilk e, yazacağımız sorgu bu. Bir sorgumuz daha var. Sorgumuz da şu: öğrenci kitap ödünç tablosuna göre, yani yine bu tabloya göre öğrenciler tarafından kütüphanede ödünç alınmayan bu sefer kitapların adını listeleyen inner join, right join sorgusunu yazınız. Yani öğrenciler tarafından kütüphaneden ödünç alınmayan kitaplar hangileri diye sorulacak olursa size e, işte e, bu sorguyu sizle birlikte yapacağız. Yani öğrenciler tarafından hiç ödünç alınmamış kitaplar. Bir diğer sorgumuz da şu: öğrenci kitap ödünç tablosuna göre kitap ödünç alan öğrencilerin adını ve soyadını ve kütüphaneden ödünç alınan kitapların adını birlikte listeleyen inner join, right join sorgusunu yazınız. Şimdi bu alttaki sorgunun en üstteki sorgudan farkı şu: burada hem ödünç alınan kitaplar hem de ödünç alınmayan kitaplar birlikte listeleniyor. Aynı zamanda da öğrencilerin de adları birlikte listeleniyor. Yani ödünç alanlar da almayanlar da listeleniyor burada. Ama alttakinde, buradakinde sadece ödünç alan öğrenciler ve e, kitapların isimleri listeleniyor. Şimdi bunu birlikte yapalım. Hatta bunun Venn şemasını da size gösterelim. Venn şeması da şu şekilde. Hemen Venn şemasını göstereyim size. Kullanacağımız tabloları size göstermek için bunu size gösteriyorum. Venn şeması bu şekilde. İlk tablomuz öğrenci kitap ödünç tablosu olacak. Bu tabloya göre e, birleştirme gerçekleştireceğiz. Bu tabloya önce öğrenciler tablosunu birleştireceğiz. Daha sonra bu iki birleşime, üstteki iki birleşime de kütüphane tablosunu birleştireceğiz. Ve buradan da e, istediğimiz kayıtları çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu birlikte yapalım. Biz bunu Safranbolu Teknik Endüstri Meslek Lisesi e, veri tabanında yapacağız. Bakın veri tabanımıza bakalım. Burada birçok tablom var benim. Sizin veri tabanınıza göre biraz daha fazladan tablo var. Ben e, buradan bu tablo üzerine işlemlerimi yapacağım. Safranbolu Teknik Endüstri Meslek Lisesi veri tabanı üzerinde sağ tuşla tıklıyorum. New Query komutunu vererek Query Analyzer'ı çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra da e, bizim sorgulama komutumuz nedir? Select. Select yazıyoruz. Ve sorgulama komutunu yazdıktan sonra hangi alanları listelemek istiyorsak o alanların isimlerini yazıyoruz. Veya tüm alanları listelemek istiyorsak yıldız koyuyoruz. Tamam mı? Yıldız tüm alanların yerine geçiyor. Daha sonra from yan cümlesiyle hangi tabloları birleştireceksek bunların isimlerini buraya yazıyoruz. Ön, birinci tablomuz bizim Venn şemamızda öğrenci kitap ödünç tablosu. Yani şuradaki tablo. Bu tablomuzda bizim hangi öğrencinin hangi kitabı aldığına dair bilgiler tutuluyor. Bakın tabloya baktığımızda öğrenci numaraları, ödünç I D var, kitap numaraları var ve öğrenci numaraları var gördüğünüz gibi bu tabloda. Yani hangi kaç numaralı öğrencinin kaç numaralı kitabı aldığını burada listeliyor. Ama bizim istediğimiz şey şu. E, sorgu sonucunda hangi kitabın ismi listelensin istiyorum. Öğrencinin de adı soyadı listelensin istiyorum. İşte bunu yapacağız birlikte. Öncelikle ilk sorgumuza bağlı olarak e, birinci tablomu yazdım. Bunu ilk tablolarımızı inner join ile birleştireceğiz. Inner join'i de ben buraya yazdım ve daha sonra da ikinci tablomu yazıyorum. İkinci tablomda öğrenciler tablosu olacak. Öğrenciler tablosunda öğrencilerin bilgileri var. Ve bu tabloları birleştirirken hangi alanlara göre birleştireceğiz? Bunu belirtmemiz gerekiyor. Bu alanlarımız da e, birbiriyle ortak, yani aynı bilgileri taşıyan alanlar olması gerekiyor. Bunun için on ifadesiyle bu, e, bu kriteri belirtiyorum. Şimdi öğrenci kitap ödünç tablosunda öğrenci numaralarının olduğu yer ödünç alan ödünç alan alanıdır. Bunu yazıyorum. Sonra eşittir diyorum. Ee, öğrenciler tablosunda da öğrenci numaranın olduğu yer ise öğrenci no alanıdır. Şimdi bu şekilde öğrenci kitap ödünç ve öğrenciler tablosunu birleştirmiş olacağız. Execute'a basıyorum. Execute'a bastığımda burada arkadaşlar birleşimi görebilirsiniz. İki tablo birleştirildi. Burada dikkatinizi çekerseniz sadece kitap ödünç alanlar var. Buradan baktığımızda e, sol tarafta öğrenci kitap ödünç tablosu. Şurası bakın. Bu üç alanın olduğu yer. Bu öğrenci kitap ödünç tablosu. Sağ tarafta kalan şu taraftaki tablomuz ise öğrenciler tablosu. Yani şuradaki tablonun aynısı. Bu iki tabloyu birleştirmiş olduk. Yalnız buradaki kriter inner join. Sadece kitap ödünç alanları listelemiş olduk. Evet, sadece kitap ödünç alanları. Kitap ödünç almayanları ise listelememiş olduk. Mesela buradan bakacak olursak otuz beş numaralı öğrenci İsmail Saygılıymış. Buradan görebiliyoruz. Öğrenciler tablosuna isim geldi. Hangi kitabı almış? iki numaralı kitabı almış. Buradan görebiliriz. Şimdi bunu yazdıktan sonra sıra bir sonraki aşamaya geldi. Bir sonraki aşamamızda da right join'i kullanmak. Inner join, right join birleşimiydi bu. Şimdi ilk birleşimimizi yaptık. İkinci birleşimimiz de right join birleşimi. Şimdi right join yaptığımız zaman bu iki tablo birleştirildi. Bu, bu, tablo, bu iki tablonun birleşimine bir tablo daha gelecek yan tarafına. Bir tablo daha eklenecek. Ee, bunu birlikte yapacağız. Bunun için ilk sorguya bir tablo daha birleştirmek istersek right join diyorum. Ve hangi tablo olduğunu belirteceğim. Tablomuz kütüphane tablosu.
Evet. Şimdi right join demek şu demek. Kütüphane tablosundaki kayıtları hepsini listele. Daha sonra onunla eşleşen kayıtları listele. Daha sonra da eşleşmeyen kayıtlar içinde boş null değer döndür. Gösterme anlamında. Yani eşleşmeyen kayıtlar da listelenecek ama onların karşısında null olacak. Yani kütüphane tablosunda e, şu tabloyla eşleşmeyen kayıtlar var ise onların karşısında da null yazacak. Zaten bunu göreceğiz. Şimdi bu birleşimi yaparken hangi alanları e, kriter olarak kullanabiliriz? Şimdi bu tabloda kütüphane tablosuyla eşleşebilecek tek bir yer var. O da ödünç alınan yayın. Çünkü kitap numaraları burada. Kütüphane tablosunda da kitap e, I D var. Bakalım kütüphane tablomuza. Burada yayın I D var arkadaşlar. Bakalım. Gördünüz mü? Yayın I D. Bu numaralarla eşleşebilecek tek yer bizim şu alttaki birleşimde ödünç alınan yayın kısmında. Gördüğünüz gibi burada kitap numaraları var. Bu iki alan arasında yapacağız. Şimdi birinci birleşimden, yani şu tabloda ödünç alınan yayın kısmını alıyoruz. Ödünç alınan yayın. Daha sonra kütüphane tablosundan da yayın I D alanını alacağız. Yani bu alana göre birleşim yapsın istiyoruz. Yayın I D diyorum. Evet, şimdi ben sorgumu çalıştırdığımda bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Execute diyorum ve şöyle bir tablo geldi. Hatta şunu bir küçültelim tablomuzu görebilmek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kütüphane tablosundaki right join olduğu için right join'de kütüphane tablosundaki önce tüm kayıtlar listelenir. Daha sonra bir önceki birleşimden oluşan tablodaki kayıtlarda eşleşenler karşılarına yazıldı. Mesela İsmail Saygılı iki numaralı kitabı almıştı. İşte iki numaralı kitap, adı da Türk Masalları ve yazarı Naki Tezel. Bu sağ taraftaki tabloyla eşleşmeyen kayıtlar var ise, yani onların karşılığı yok ise diğer tabloda, onların karşısında ne yazıldı? Arkadaşlar, null yazıldı. Dolayısıyla şunu yapmış olduk biz. Burada e, aslında kitap kitaplardan ödünç alınan veya alınmayan tüm kayıtları listeledik. E, ve ödünç alınan kitaplar içinde öğrencilerin ad soyadları listelenmiş oldu aynı zamanda. Değil mi? Ödünç alınmayanlar için ise herhangi bir öğrenci adı soyadı listelenmedi görüldüğü üzere. Bu birinci bizim birleşimimizdi. Şimdi arkadaşlar burada bunu yaptık. Bundan sonra koşul belirterek e, mesela sadece ve sadece kitap ödünç almayanları listeleyebiliriz.
Arkadaşlar, biz burada istediğimiz gereksiz alanları istemiyoruz. Sadece ve sadece öğrenci isimleri ve e, kitap isimleri listelensin istiyorsak ne yapacağız? O zaman şu yıldızın yerine buradan ad, soyad aşağıdaki birleşimden bu alanı alacağız. Bir de yayın ad alanını al alacağız. Bunu birlikte yazalım. Ö öğrenciler tablosundan aslında ad alanı ve soyad alanı veya alttaki tabloya bakacak olursak buradan ad ve soyad alanını alacağız. Bunlar listelensin istiyorum. Bir de yayın adı listelensin istiyorum. O yıldızın olduğu yere yayın ad yazıyorum. Evet, yayın ad dedim. Aynen bu şekilde yazdım. Şimdi çalıştırıyorum. Execute dediğimde görüldüğü üzere arkadaşlar sadece öğrenci ad ve soyadları alanları listelendi ve yayın ad alanları listelendi. Diğer gereksiz veriler bizim işimize yaramadığı için onları listelememiş olduk arkadaşlar. Şimdi bundan sonra sorgumuzdaki ikinci aşamaya geçeceğiz. İkinci aşamamız da şu. Bunu gösterelim size. Şimdi bunu yaptık. Birincisini yaptık. Kitap ödünç alan veya almayan öğrencinin adını ve soyadını ve kütüphanede ödünç alınan veya alınmayan kitapın adını birlikte listeleyen inner join, right join sorgusunu yazınız demişti. Şimdi sıra geldi. Öğrenci kitap ödünç tablosuna göre öğrenciler tarafından kütüphaneden ödünç alınmayan kitapların adını listeleyen inner join, right join sorgusunu yazınız. Evet. Şimdi ikinci kısmı yapalım. Şimdi burada bakacak olursak kütüphaneden ödünç alınmayan aslında kitapların karşısında ne yazıyor? Null yazıyor. Gördünüz mü? O zaman biz sadece ve sadece burada null değerler döndürülen kısımları listelersek o zaman o zaman arkadaşlar kütüphanede ödünç alınmamış kitapları listelemiş oluruz. Şimdi bakalım. Şimdi buradan bakalım. Bunun için where koşulu, koşul belirteceğiz. Where diyeceğiz. Ad alanı is null olanlar listelensin. Ad alanında. Mesela gördüğünüz gibi null. Buna göre listelemeyi yapsın istiyorum. Ad, soyad ve yayın adını buna göre listeleyecek. Hemen execute'a basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neler çıktı karşımıza? Kütüphaneden ödünç alınmamış kitapların isimleri karşımıza geldi. Şimdi sadece ve sadece biz burada şunu listelemek istersek bunu da gösterelim. Üçüncü maddeye geçiyoruz. Üçüncü kısımda da öğrenci kitap ödünç tablosuna göre kitap ödünç alan öğrencinin adını ve soyadını ve kütüphaneden ödünç alınan kitabın adını birlikte listeleyen inner join, right join sorgusunu yazınız diyor. Sadece ve sadece arkadaşlar e, kitapların adını listeleyen, ödünç alınan kitabın adını listeleyen. Bir önceki neydi? Ödünç alınmayan kitapların isimlerini listeliyordu. Bir sonraki ise ödünç alınan kitapların adını listeliyor. O zaman bunu yapabilmek için de şöyle diyeceğiz.
Şimdi null olanları listele dedik ya. Null olmayanları listele demek istiyorsak şuraya bir tane not yazıyoruz. Bu şu demek, null olmayanlar. Not yazarsak. Null değil olanlar ya da diğer bir ifadeyle. Bunları listeleyecekti. Şimdi bakın execute'a basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Burada kütüphaneden kitap ödünç alanların ad ve soyadları ve ödünç alınan kitapların isimleri listelendi. Hatta bazı öğrenciler birden fazla kitap ödünç almış. Bunlar da burada görünüyor. Mesela Metehan Metinoğlu iki defa almış. Metehan Şanlı iki defa almış. İsmail Saygılı iki defa kitap almış. Fatih Işık iki defa. Hatta burada üç defa alan var mı?
Var hocam, İsmail Saygılı.
İsmail Saygılı bir, iki, bir de şurada evet üç defa almış. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yalnız burada tabii ki şunu mesela iptal ediyorum ilk aşamada. Execute dediğimde öğrencilerin arkadaşlar bakın burada kitap ödünç alanların ad ve soyadları listeleniyor ama e, ödünç almayanların ad ve soyadları listelenmiyor. Yine buradan bakacak olursak null olanları listele demiştik. Bu sefer de öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapların isimleri listeleniyor ama e, öğrenciler listelenmiyor. Zaten hangi öğrencinin arkadaşlar kitap ödünç, hangi kitabı ödünç alıp almadığı tam olarak bunu bilemeyiz. Doğru mu? Bundan dolayı onlar listelenmiyor. Evet. Bu örneğimizde inner join, right join uygulamasını birlikte yapmış olduk.